Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bilgilendirici bir video çekmeyi planlıyorum. Bu videoda göstereceğim şeyler hassasiyet ayarlarım, sprey nasıl atılacak, bir de insanlara nasıl pikleyebileceğiniz, yani karşınızdaki düşmana nasıl kafanızı çıkarıp vurmak isteyeceğiniz gibisinden. Şimdi onları anlatacağım abi. Gördüğünüz üzere bütün silahlarım full, yani bütün full eklenti. Yani ben şimdi size sprey nasıl atıldığını göstereyim. Gösteremeyeceğim, anlatacağım. İşte elimden geldiği kadar, dilimin döndüğü kadar anlatacağım. Buradan biz bir uzayalım ya. Tamam abi. Şimdi spreyin nasıl atılacağını falan gibi bir şey, onları göstermeyi planlıyorum. En azından elimden geldiği kadarıyla, dilimin döndüğü kadarıyla sprey nasıl atılacak, nasıl piklersiniz gibisinden. Yani karşınızdaki adam size baskı sağlıyorsa ne yapmanız gerektiğinden gibisine. Onları konuşacağım. Ama ilk önce en hızlı bir şekilde hassasiyet ayarlarımı göstermek istiyorum. Tip B 10 10, hassasiyet kapalı. İleri doğru koşma hassasiyetim 20. Hareket 30. Dikey hassasiyet çarpanı 86. Dikey hassasiyet çarpanı bilmeyenler var. Dikey hassasiyet çarpanı sprey atmanıza yarayan bir şey. Yani <laughs> ipneye bak, geldi yine. Sprey atmanıza yarıyor. Yani onunla sprey atıyorsunuz en azından. Yani onu ne kadar yüksek yaparsanız o kadar az çekersiniz aşağı. Onu ne kadar az yaparsanız o kadar çok çekersiniz aşağı. Ben normalde size 100 veriyor. Ben onu 86'ya indirdim. Biraz aşağı çekiyorum. Yani işte şimdi nasıl sprey atılacağını göstereyim. Anlatayım en azından. Arkadaşlar nişanı aldınız ilk önce, tamam mı? Yani biliyorsunuz bilgisayar oyuncularını izlemişsinizdir yani o webcam açıkken. Adam nişanını alır. Sıkacağı zaman mouse'u aşağı doğru çeker. Çünkü sekmesin diye. Siz de burada sağdaki analoğu mouse olarak düşünün. Sprey attığınız zaman sağdaki analoğu aşağı doğru çekeceksiniz. Sağdaki analoğu aşağı doğru çekmek zorundasınız. Yoksa sprey atamazsınız.
Gibi gibi. Sonra şimdi 3x tarzı bir şeyle nasıl atacağınızı göstereyim. Nişan aldınız abim. Sıkıyorsunuz. Aşağı çekiyorsunuz. Sıkıyorsunuz. Aşağı çekiyorsunuz. Yani benim anlatmam olacak bir iş değil bu. Zaman gerektiriyor. Sprey atmak da zaman gerektiriyor. Alışman lazım. O, kullandığın silah hep alışman lazım. Mesela ben her zaman AK kullanırım neredeyse yani. AK'ye alışkınımdır 3x sprey atmak konusunda en azından. Ama önüne gelen bir adam bu 3x'e bu kadar dümdüz sprey atamaz yani. Çünkü AKM'yi kontrol etmek zordur. Ama yani Beryl'dir, DP'dir, M249'dur. Bu silahları şey yapması zor yani. O yüzden silahlara alışmanız lazım. Zaman gerektiriyor sprey atmak. Her oyunda olduğu gibi her şeyde zaman gerektiriyor. Her şeyde olduğu gibi en azından. Hafif dokunuşlarla aşağı çekeceksiniz. <clears throat> Gibi gibi gibi. Şimdi de tüm gerçekten bir sprey atayım bir de. Gibi gibi gibi. Sonra bakalım anlatmadığım bir şey var mı? Yani hepsini göstereyim hassas ayarlarımın. Bunlardan burada gösteriyor, istediğiniz gibi yapabilirsiniz buradan. Burada silahınız tek, silah aldığınız gibi tekli kalıyorsa elinde, bunları otomatiğe çekerek mesela SMG diyor. Yerden aldığınız gibi SMG'yi elinizde otomatik olarak şey gelecek. Bakın şimdi ben bu silahı bir alayım. Yerden bir dakika. Ben şunu bir single yapayım. Şimdi yerden silah alayım. Bakın. Silah single şu an. Single'da. Tekli modda. Şimdi otomatiğe aldım. Şimdi bunu yere atıyorum. Ayarlarımı tekrar açıyorum. Gameplay. Oradan IR'a geliyorum. Ayar. Oradan apply uyguladım. M4 aldım. Aldığım gibi silahlarım otomatik geliyor. Bakın. Single ya şu an. Şu an otomatik. Silah yere single olarak atıyorum. Aldığımda otomatik olarak geliyor. Mermi doldurup direkt adama sıkabilirsiniz.
Sonra da grafiklerde şu Field of View yani bakış açısı var. FPP bakış açısı. Kamera. Bu kamera işte içten ne kadar geniş gösteriyor. Yani geniş gösteriyor. Bunu bir 50'ye çekelim. 50 miydi en son? 80. 80'e çekelim. Bakın. Gördünüz mü 80'i? Bir de 103'ü görün. Bir de 103. 103 böyle. Bakın 80 böyle. 103 böyle. Şöyle göstereyim hep böyle. Tamam. Arkadaşlar beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bugünlük şimdilik bu videonun burada sonuna gelelim. Her gün yayın açıyorum saat 8-9 gibi. Akşamları saat 8-9 gibi YouTube'da. Öğlende 1-2 gibi ya da 3 gibi yayın açıyorum. O da aynı gün içerisinde 2 tane yayın açıyorum. Bazen açamayabiliyorum, bazen açabiliyorum. Yani eğer aşağıda bana verebileceğiniz tavsiye varsa tavsiyelere uyarım. Abi şöyle video çek, abi böyle video çek, böyle video çekersen sevinirim dostum, böyle video çekersen sevinirim kardeşim. Şunu yapamadım, sorularınızı, yapamadığınız şeyleri beklerim. Kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Abone olan herkese eyvallah, cansınız. İyi ki varsınız. İyi günler diliyorum. Bilemediğiniz şeyleri, yapamadığınız şeyleri bana aşağıda şey yaparsanız, söylerseniz, yorum atarsanız ben hepsini şey yapabilirim. Adını onun. Yanıtlayabilirim. Ben bütün yorumlara bakıyorum. Eyvallah, cansınız.
PlayStation.